Arkadaşlar merhaba, ben Hakan. Bugün sizlerle bant durduran filtreler hakkında konuşacağız. Bu e, dokuzuncu deneyin son videosu olmuş olacak. Yani son deney diyebiliriz. Bir önceki videoda bant geçiren filtre hakkında konuşmuştuk. Orada ne demiştik? Bir adet yüksek geçiren filtre ve onun arkasına hemen e, yanına bir alçak geçiren filtre eklediğimizde basit bir şekilde bant geçiren filtre elde etmiş oluyorduk. Bunun grafiklerinden ve nasıl e, oluştuğundan bahsetmiştik. Aynı zamanda transfer fonksiyonu ve kazanç durumundan da bahsetmiştik. Şimdi e, aynı mantıkla arkadaşlar, aynı şeyleri düşünerek bir de bant durduran filtre hakkında konuşacağız. Ekranda görüyorsunuz bir adet yine alçak geçiren filtre ve yüksek geçiren filtre devresi ve yanlarında grafikleri var arkadaşlar. Bir önceki videoda yaptığımız işlemi tam tersini yaparsak, yani e, kaynak kısmından sağa doğru gidildikçe ilk önce alçak geçiren filtre ve daha sonra yüksek geçiren filtreyi birleştirirsek, hemen size göstermek istiyorum. Bu kaynağı ortadan kaldırırsam ve bu kolları bu şekilde birleştirirsem arkadaşlar, bu şekilde bu bize bant durduran filtre olmuş oluyor ve tahmin edeceğiniz gibi grafiklerde alçak geçiren filtre ve yüksek geçiren filtrenin birleşimiyle oluşan bu şekilde bir grafiğe dönüşüyor. Bakın yine alt kesim noktası F L dediğimiz ve üst kesim noktası F H dediğimiz noktalar var. Bunların nasıl hesaplandığından yine bahsedeceğiz. F C isminde center yani merkez frekansından bahsetmiştik. Aynı şey burada da geçerli. Alt kesim frekansı ve üst kesim frekansı noktalarında gücümüzün yarıya düştüğünden bahsettik. Bu da e, üç desibellik bir farkın buna neden olduğunu görmüştük. Şimdi arkadaşlar P D F sayfama geçiyorum hemen. Burada birkaç şey hazırladım. Bakın bu görmüş olduğunuz bize deney föyünde verilen devre. Bu devreyi arkadaşlar fark ettiyseniz az önce çizdiğim devreden farklı bir şekilde gözüküyor. Buna e, notch filter adı veriliyor. Yani bant durduran filtrelerin birkaç çeşidi var. Böyle söyleyebilirim. E, bu elimizdeki R ve C e, direnç ve kapasitörlerden oluşuyor. Fakat farklı devreler, farklı varyasyonları var. Bu görmüş olduğunuz T notch filtre olarak geçiyor. T harfi çünkü bir T yapısı görüyorsunuz bakın devrede. Burada arkadaşlar bu filtrenin e, çalışabilmesi için bazı kurallar var. Örneğin nasıl kurallar? Buraya yazdığım gibi R bir ve R iki dirençleri birbirine eşit olmalı ve R üç direnci ise onların yarısı kadar olmalı arkadaşlar.
Yani filtrenin filtre görevini yapabilmesi için bu önemli. Devre tasarlarken bunlara dikkat ediyoruz. E, iki adet birbirine eşit direnç değeri ve o değerin yarısı kadar olan farklı bir R üç direnci. Şimdi diyeceksiniz deney föyünde hepsi birbirine eşit. Burada bir e, yazarken hata yapılmış arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. R üç direncimizi biz yirmi üç nokta beş K, yani kırk yedinin tam yarısı alacağız ki sonuçlarımız doğru çıksın. Aynı şekilde birbirine eşit iki tane kapasitör C bir ve C iki birbirine eşit olacak değer olarak. C üç ise bunların iki katı olacak arkadaşlar. Ee, bize verilen devrede görüyorsunuz bin pikofarad, bin pikofarad ve iki bin pikofarad. Ee, bin pikofarad arkadaşlar bir nanofarad'a eşittir. Çok uzun sürdüğü için söylemesi artık bunlara bir nanofarad veya iki nanofarad diyeceğim. Ve notch frekansı dediğimiz özel bir nokta var arkadaşlar. Fakat bu notch frekansı e, şurada gösterdiğim grafikteki merkez frekansıyla karışmasın arkadaşlar. Bakın merkez frekansımız neydi? Önceki videoda hesaplamıştık. E, F H eksi F L yapıp e, bunu ikiye böldüğümüzde bize tam orta noktayı F C'yi veriyordu. Yani merkez frekansını. Fakat notch frekansı arkadaşlar farklı bir durum. Bu e, şimdi biz bir sinyal aldığımızı düşünürsek sisteme, bu sinyali filtrelemek istiyoruz ve belli bir aralığın e, geçmesini istiyoruz. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, tersten söyledim. Belli bir aralığın durdurulmasını, bastırılmasını istiyoruz. Bu bastırmanın maksimum olduğu nokta arkadaşlar notch frekansı. Yani notch frekansının e, olduğu değer, yani burada biz deneyimizdeki verilen değerlere göre hesapladığımızda üç bin üç yüz seksen altı hertz'miş. Bu değer arkadaşlar e, grafiğimizin en alt noktası olacak. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Buradaki grafikte en alt nokta F C gibi gözüküyor. Ee, bazı durumlar olabilir F C'nin e, notch frekansına eşit olduğu. Fakat her zaman böyle olmayacaktır. F C tam olarak iki, yani band genişliğinin ortası iken notch frekansı maksimum nokta veya maksimum değil minimum noktası olacaktır. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Bunun formülü arkadaşlar bir bölü dört pi R üç çarpı C bir. Burada R üç ve C bir dedim ama kafanızı karıştırmasın. Devreye baktığınızda arkadaşlar mesela size böyle devre verilmiş olsun. Ee, en düşük değerleri alıyorsunuz. Zaten birisi e, bir direnç, diğer iki direncin yarısı kadar olacak şekilde e, verilmiş olur. Ve kapasitör de kapasitörlerin ikisi birbirine eşit, diğeri onların iki katı olacak şekilde verilir. Biz en düşük değerleri alıyoruz. Yani yirmi üç nokta beş K ve bir nanofarad alıyoruz. Ve bir bölü dört pi yapıyoruz. Bakın burada dört pi ibaresi var. Daha önceki e, kesim frekansını hesaplarken iki pi vardı. Kafanız karışmasın. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar notch frekansımı üç bin üç yüz seksen altı hertz buluyormuşum.
Dediğim gibi bu daha önceki filtrelerde e, görmediğimiz nokta. Burada arkadaşlar bizde e, bize deney föyünde verilen devrenin daha sade halini görüyorsunuz. Birebir aynı aslında. Bu e, simülasyon ortamında muhtemelen çizildiği için böyle biraz daha kablolar üst üste veya atlama yapılmış olarak gözüküyor. Fakat aslında devre bu şekilde. Videonun en başında şundan bahsetmiştik. Alçak geçiren filtre ve yüksek geçiren filtrenin bir araya gelmesinden oluşuyordu. Ee, hangi noktalar alçak geçiren filtre devresinin noktaları, hangi noktalar yüksek geçiren filtrenin noktaları. Şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Bakın e, birbirine seri dirençler ve kapasitörün olduğu iki kat olduğu noktalar. Bakın direncimin iki katı, direnç değerimin, direnç değerimin iki katı ve kapasitör değerimin iki katı. Bu noktalar e, alçak geçiren filtre kısmım olacak benim. En başta söylediğimiz gibi. Birbirine seri iki kapasitör ve e, direnç değerim ise yüksek geçiren filtre kısmım olacak. Şimdi alt kesim frekansı ve üst kesim frekansımız var demiştik. Bunları yine aynı şekilde hesaplıyoruz. bir bölü iki pi R C formülünden. Fakat alt kesim frekansını hesaplamak istediğimde arkadaşlar bakıyorum. Yani alt kesim frekansını sağlayacak e, devremiz aslında alçak geçiren filtre kısmı. Buraya baktığımda birbirine seri iki direnç gördüğüm için R kısmını arkadaşlar toplayarak yazıyorum. Yani iki R artı iki R olacak şekilde. Kapasitörüm zaten bir tane. Onu yazıyorum ve bakın alt kesim frekansımı sekiz yüz kırk altı nokta beş hertz olarak buluyorum. Aynı şekilde üst kesim frekansımı bu devredeki değerler üzerinden hesaplıyorum. Birbirine seri iki tane kapasitör var ve bir adet direncimiz var. Burada yine bir bölü iki pi R C formülünden hesaplarsak arkadaşlar, burada birbirine seri iki kapasitör olduğu için bunların eşdeğerini bulmam gerekiyor. Eşdeğeri ise çarpımları bölü toplamları şeklinde sıfır nokta beş nanofarad olarak bulunuyor. Bu değeri de gidip yerine yazdığımızda üst kesim frekansımız on üç bin beş yüz kırk beş hertz'miş. Bunu da bu şekilde bulduk. Notch frekansı e, minimum nokta demiştik. Grafiğimizde çıkacak olan minimum nokta. Bunun hesabını e, geometrik olarak şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. F C L yani alt kesim frekansı çarpı üst kesim frekansının karekökünü alırsak, ki burada yapmışız o işlemi. Bakın üç bin üç yüz seksen altı hertz cevabını bulmuşuz. Yukarıda da aynı cevabı bulmuştuk. E, notch frekansı direkt bu şekilde formülden de bulabilirsiniz veya alt kesim frekansı ile üst kesim frekansını bulup bu şekilde de bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, alt kesim frekansı, üst kesim frekansı ve notch frekansının nasıl bulunduğu hakkında konuştuk. Şimdi gelin isterseniz bize verilen bu devrenin aynısını matlab ortamında kuralım. Sadece şunda bir değişiklik yapacağız. R üç değerini yirmi üç nokta beş K olarak değiştireceğiz.
Devreyi kurup e, bir önceki videolarda yaptığımız gibi V sıfır gerilim değerlerini kaydedeceğim belli frekans değerleri için. Hemen geliyorum MATLAB ortamıma. Devreniz bu şekilde arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde kuralım. Evet arkadaşlar, gerekli malzemelerimi aldım. Ee, bu malzemelerin ismini de muhtemelen siz ekranda gördünüz az önce. İsimleri aynı şekilde arama kısmına yazarak bulabilirsiniz. Yandaki görülen devrenin birebir aynısını yapacağız. Kaynağım aynı şekilde burada dursun. üç tane dirence ihtiyacım var. Buradan üzerine çift tıklayıp direnç kısmını seçiyorum R olarak. Ve ohm değeri girmemiz istenmiş. Burada kırk yedi K olduğu için kırk yedi bin ohm yazıyorum. Ve üç kez daha kopyalıyorum. Fakat bir tanesi arkadaşlar daha önce söylediğimiz gibi yirmi üç nokta beş kilo ohm olacaktı. Onun değerini unutmadan yirmi üç bin beş yüz ohm yapıyorum. Birinci direncim buraya. Şunu şuradan alayım. İkinci direncim buraya olacak şekilde. Ve üçüncüsü yani yirmi üç nokta beş K olan dik bir şekilde böyle dursun. Bir tane daha kopyalayayım. Bunları da e, kapasitör olarak kullanacağım. Arkadaşlar burada bin pikofarad veya iki bin pikofarad değerlerini görüyorsunuz. Bu bir nanofarad'a eşit demiştik. E, o da bir çarpı on üzeri eksi dokuz farad'a eşit. Yani buradaki eksi altı değerini eksi dokuz olarak değiştirdiğimde bin pikofarad ya da bir nanofarad nasıl söylemek isterseniz buna dönüşmüş oluyor. İki tane bir nanofaradlık kapasitörüm var. Üçüncüsü ise iki nanofarad olacak. O yüzden bu biri silip iki yapıyorum. Ve onu da şekilde gördüğüm gibi, devre şemasında gördüğüm gibi yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar kablolama kısmına geldik. Burada dikkat etmeniz gereken sadece bir nokta var. O da bu direnç ve e, kapasitörlerin bağlantısı. Yani orada bir atlama var. Zaten şemada da belli oluyor. Bunu direkt buraya bağlarsanız çok yanlış sonuçlar alacaksınızdır. O yüzden sadece ona dikkat etseniz yeterli. Bakıyorum bu kapasitörler birbirine bağlı. Bu kapasitör direnç birbirine bağlı. Bu bu noktadan bağlı. Direnç ise dediğim gibi bakın buraya hiçbir şey yapmadan direkt yukarı bağlıyorum. Ee, üstünden geçse de bu zaten bağlanmış olarak gözükmüyor.
Toprak hattımı bağlıyorum. Burada e, V sıfır noktası neresi diye sorabilirsiniz. Kafanız karışabilir. E, mantıklı çünkü cidden tam olarak neresi, yani hangi iki nokta arası V sıfır alacağız pek düzgün gözükmüyor ama şöyle söyleyebilirim. Voltage Measurement bloğunu şöyle çekerseniz arkadaşlar, artı kısmını buraya, eksi kısmını ise toprak hattına, yani ortak hatta bağladığınızda doğru sonucu elde edeceksiniz. Bunu bir de scope'a bağlıyorum. Devremiz hazır arkadaşlar. Tekrardan değerleri bir kontrol edelim.
bir nanofarad, bir nanofarad, kırk yedi bin ohm, kırk yedi bin ohm, iki nanofarad ve yirmi üç bin beş yüz ohm.
Kaynağımıza geldiğimizde arkadaşlar burada peak değerimizi iki volt olarak belirlemiştik. Daha önceki deneyleri de iki volt üzerinden yaptık. Yine aynı şekilde iki volt olacak şekilde buraya yazıyorum. Frekans değerlerimiz bu sefer farklı olacak arkadaşlar. Neden diyecek olursanız hemen şu P D F'imi tekrar açıyorum. Bakın notch frekans değerimi e, kilohertzler seviyesinde. Alt ve üst kesim, e, alt kesim değil ama üst kesim frekansım da yine on üç kilohertzler seviyesinde bulduğum için bir hertz, iki hertz veya yüz iki yüz hertz civarlarında bu, e, simülasyonu yapmam bana pek bir şey kazandırmayacaktır. O yüzden daha yüksek değerlerden başlayıp daha yüksek değerlerde bitirmemiz gerekiyor. Hemen Excel sayfamı açıyorum. Bu değerleri arkadaşlar Excel'ime buraya yazdım. Bunları ben devreyi hızlandırılmış bir şekilde verileri kaydederken ekranda göreceksiniz. yüz hertz'ten başlayarak yaklaşık kırk bin hertz'e kadar veri toplayacağız. Bu daha önceki kullandığımız Excel sayfası. Herhangi bir değişiklik yapmadım. Sadece bu isimleri kopyalayıp buraya yapıştırdım. Yani değişen bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben her frekans değeri için V sıfır değerlerini kaydedeceğim. Fakat bunu yapmadan önce ufak bir şey daha göstermek istiyorum. Örneğin burada simülasyonumuzu başlatırsak yüz hertz'ten başlayacağımızı söylemiştik. yüz hertz olarak giriyorum. Şöyle başlatalım. sıfır nokta sıfır sıfır bir çok olmuş. Biraz şöyle sıfır nokta sıfır bir yapalım. Evet. Bakın arkadaşlar, bunu sanırım bir önceki videoda atladım. Buradaki cetvel kısmına gelip en alttaki Peak Finder'a tıklarsanız otomatik olarak size bunun maksimum değerini gösterecekti. bir nokta doksan sekiz E üzeri sıfır, yani direkt olarak bir nokta doksan sekiz. Bu şekilde bunu bir virgül doksan sekiz olarak kaydediyorum. Şimdi tek tek hepsini hesaplayalım.
Evet arkadaşlar, verilerimi buraya kaydettim. Siz de hızlandırılmış bir şekilde gördünüz. Şimdi V sıfır bölü V'yi değerlerimi alacağım. Bunun için ne yapıyorduk? Zaten önceki videolarda aynısını üç kez daha yapmıştık. Eşittir diyorum ve işlem yapmak istediğim hücreyi seçiyorum. Ve bölü iki deyip Enter'a bastığımda benim için kendisi bunu ikiye bölecektir. Neden ikiye bölüyoruz diye sorabilirsiniz. V I değerimiz sabit iki volt olduğu için V sıfır değerim bölü iki yapacağım. Yani aynı işlemi karşılarındaki hücreler için de yapıyorum. Bakın otomatik bir şekilde bölme işlemini tamamladım. Şimdi desibele çevirme işlemine geldik. Bunun için bize deney föyünde bir formül verilmiş zaten. Ne o formül? yirmi çarpı logaritma diyorum. Burada logaritma fonksiyonum geliyor. Hangi sayı ben V sıfır bölü V I değerimi almak istiyorum. Buraya tıklıyorum. Noktalı virgül taban e, logaritma on tabanında çalıştığımız için on yazıp Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi desibel değerim çıktı. Eksi sıfır virgül sıfır sekiz gibi çok düşük bir değer. Aynı işlemi yine tekrarlıyorum. Bizden deney föyünde her zaman yaptığımız gibi frekans değerlerine karşılık desibel grafiği istenmiş. O yüzden bu iki sütunu seçip yukarıdan ekle diyorum ve grafik kısmına geldiğimde dağılım grafiklerinden düzgünleştirilmiş çizgileri olan dağılıma tıklıyorum.
Bakın arkadaşlar, e, yukarıda bir önceki videoda yaptığımız bant geçiren filtre grafiği var. Tam olarak e, tersini elde ettik. Fakat logaritmik ölçekte değil, hemen onu da düzeltelim. Nasıl yapacağımızı zaten göstermiştik. Bu x eksenine ters tıklıyorum. Pardon, sağ tıklıyorum. Ekseni biçimlendir diyorum ve buradan logaritmik ölçek kutucuğunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, grafiğim oluştu. Fakat burada bir ve yüz arasında biz herhangi bir değer kullanmadığımız halde burayı da gösteriyor. Yani boş gözükmesini istemiyorum. O yüzden buradan yukarı geldiğimde alt sınır ve üst sınır değerlerimi kontrol edebiliyorum. Ben alt sınır değerimi yüzden başlatmak istiyorum. Çünkü biz zaten yüz hertz'den başlayarak grafiği çizdirdik. Şimdi bakın daha güzel oldu. İsterseniz biraz e, makyajlayalım grafiğimizi. Öncelikle şu pardon rengi değiştirmek istiyorum. Ana hat rengim bu sefer hangi renk olsun? Yeşil olsun. Galiba yeşil kullanmadık. Daha sonra arkadaşlar logaritmik e, kılavuz çizgilerimi görmek istiyorum. Onun için herhangi bir çizgi üzerine tıkladığınızda bakın burada birincil kılavuz çizgisi seçeneklerinde e, yatay ve dikey çizgiler görünüyor. Fakat biz diğer küçük e, çizgileri de açmak için ne yapıyorduk? Şunu kapatayım. Grafiğe tıkladığımda artı diyorum ve kılavuz çizgilerine gelip bütün kutucukları işaretliyorum. Az önce bahsettiğim işlemi yapacağım. Rengini hepsini siyah yapıp saydamlığını yüzde elli yapıyorum ki çok da hani simsiyah gözükmesin diye. Bakın arkadaşlar, logaritmik ölçekli grafiğimi oluşturdum. Başlığımızı da hızlıca değiştirelim. Bant durduran filtre diyelim. Olmazsa olmazlardan e, eksen başlıkları kutucuğuna tıklayıp buraya da desibel ve frekans diyorum ki ne grafiği olduğu belli olsun. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi e, gelin bakalım bizim bulduğumuz sonuçlar ve grafik birbiriyle uyuşuyor mu? Yani bulduğumuz teorik hesaplamaları grafik üzerinden teyit edelim. Bakın arkadaşlar, alt kesim frekans noktamızı sekiz yüz kırk altı nokta beş hertz bulmuşuz. Üst kesim frekansımız ise on üç bin beş yüz kırk beş hertzmiş. İlk önce alt kesim frekansına bakalım. sekiz yüz kırk altı hertz civarlarında gerçekten böyle bir şey yaşanmış mı? Hemen yakınlaştırıyorum.
Kontrol tuşuna basarak. Bakın arkadaşlar, sekiz yüz hertz. Burası yüz hertz değeri. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz ve sekiz yüz hertz. Bakın tam olarak şu noktaya geliyor. Tam olarak bu noktaya geliyor. Ve biz daha önceden ne demiştik? Alt kesim ve üst kesim frekanslarına denk gelen noktalar yaklaşık eksi üç desibele denk geliyordu. Yani üç desibellik bir farkla bizim kesim frekans noktalarımız çakışıyordu. Ve bu noktada gücümüz tam olarak yarıya düşüyordu. Buradan da bakacak olursanız arkadaşlar, bakın desibel e, eksenime baktığımda sıfır, eksi bir, eksi iki ve eksi üç desibel değerimin gerçekten de sekiz yüz hertz değerine tam olarak geldiğini görüyorsunuz. Demek ki alt kesim frekansın teorik değeri doğruymuş. Buradan nasıl bir çıkarım yapıyorduk arkadaşlar? Bu frekans değerinden önceki frekansları e, bastırmadan sistem veya filtrelemeden direkt olarak geçiriyor gördüğünüz gibi. Fakat sekiz yüz e, hertz'ten sonrasını gördüğünüz gibi bir filtreye uğratıyor, bir bastırılma sağlıyor. Bu yüzden e, sistemin çıkışında bu nokta görünmüyor. Peki nereye kadar görünmüyor? O noktada on üç bin beş yüz kırk beş hertz'miş. Hemen ona da bakalım. Bakın arkadaşlar, burası on bin noktası. Burası ise yirmi bin noktası. otuz bin, kırk bin, elli bin e, bu şekilde gidiyor ve yüz bine kadar gidiyor. Bizim değerimiz on bin ile yirmi bin arasındaydı. Yani yaklaşık olarak şuraya denk geliyor. E, tam ortası on beş bin dersek biraz daha şu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın o da eksi üç desibele denk geliyor. Yani üst kesim frekansında teorik olarak doğru bulduk demektir. Burada da görüyorsunuz bakın, e, eksi üç olarak gözüken y ekseni on dört bin olarak gözüküyor şu anda. Bizim değerimiz de on dört bine çok yakındı. on üç bin beş yüz kırk beş hertz'ti. Yani bunu da doğru bulmuşuz. Bir de e, notch frekansını bulmuştuk. Ona da minimum noktası demiştik. Yani en alt nokta. Onu da kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yaklaşık eksi yirmi dört desibel değerine denk geliyor. E, bu yuvarlanmış halde yaklaşık olarak üç bin hertz civarında. Biz kaç bulmuştuk onu arkadaşlar? Hemen bakalım. Bakın üç bin üç yüz seksen altı hertz bulmuştuk. Yani bu değeri de grafikten görebiliyoruz. Daha önceki grafikleri yorumlarken söylediğimiz şeyleri burada da söyleyebiliriz ki söyledik zaten. Eksi üç desibelde gücün yarıya e, düşmesi çok önemli bir bilgi. Ve ayrıyetten band durduran filtrelerde notch frekansından bahsettik. Sanırım söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu e, laboratuvarla ilgili son videoydu. Eğer bir yanlışım yoksa. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.